Çok sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an karşınızda Outlast, Outlast iki oyunuyla tekrardan ben varım. Böyle eski bir oyun, tamam biliyoruz, eyvallah. Kült bir oyun olduğu için ben de tekrardan oynayacağım. Bir de yeni oyun gelmeden önce oynamak istediğim bir oyundu. Bu oyunu zaten zorla başladım. O yüzden ee, şey yapacağım. Siz söyleyin adını. Korkarak oynayacağım falan. <laughs> Outlast iki şiddet, cinsel içerik ve ağır dil içerir. Tamam, lütfen keyfini çıkarın. Peki. Oyunu bu arada Türkçe yamasıyla birlikte oynayacağım. Oo, Arizona'da ölen bir kadının, hamile bir kadının arkasındaki cevapları bulmaya gidiyoruz. Gene bir gazeteciyiz. Ha, biz onun kocası, asistanı ve kameramanı. Oğlum bu nasıl bir şey lan? <laughs> Hem kocasıyız, hem asistanıyız, hem kameramanıyız. Tamam. Her şeyi kaydedin. Siz ikiniz savaşçı değilsiniz. Çölde sizi bekleyen dehşeti gezmek için tek saklanmak ya da ölmektir. Peki. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Hi YouTube Twitch kanalımda size selam var arkadaşlar.
Where are you? I'm scared. He's coming.
Birisi geliyor diyor ama burada diyor. Benden uzaklaş dedi. Arkadaşlar birazdan ben de bu şekilde bağıracağım.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Oh, uh, no, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I, I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory?
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
Bir Türk fabrika aradığını söyledi.
Does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
Tolga hoş geldin kanka. En az on yıl maruz kalmış.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! The fuck?
Fuck. Sorry about that. Left panel's a little soft, but uh, well, we're good.
Huh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me?
Yeah, we're good.
Hum, hum.
Outlast iki kanka.
Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a supine, have a supine.
Yaşar şimdi hatırladım onu.
Okay. I'm Lynn Langerman, here for news tomorrow dot net.
Düzelteceğim.
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in Central Arizona, in search of the origins of murder victim Jane
Tomorrow nokta net. Ha, ben Çevirebiliyorum kamerayı, güzel.
Hey, Lynn, um, I, I don't think you should say
Doe.
Bak efekt veriyorum arkadaşlar.
murdered. We don't know that.
Yaşar'ım hoş geldin kardeşim, teşekkür ederim.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first thirty, we need to get the word murder in there.
Buraya bir şey müziği koyalım.
We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just...
Dediğim nasıl olurdu?
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest... Oh!
We lost the engine.
Aa!
Fuck. Fuck!
Lan! Kadın düştü. Doğru, kemerini takmamış. Kemerini çözmüştü bu.
Mayday, mayday, mayday! one thousand feet! eight hundred, five hundred, three hundred, two hundred, one hundred!
Ee, evet arkadaşlar, Boktan seriye hoş geldiniz. Şu an inanılmaz korkarak oynayacağım. Şu andan gerilmeye başladım. Ee, biz bu oyuna bir kere başladık. Hiç hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu bu arada. Ee, başladık ama bıraktık. Oynayamadan bıraktık. Korkudan bıraktık. Böyle mi başladık bu oyuna ya? Biz neredeyiz? Neden böyle bir yerdeyiz? Okuldayız. Yok, okuldayız. Evet, okuldayız. Az önce kaza yaptık. Keşke oyun bu kadar aydınlık kalsa ya. Korkunun eceli yok, faydası faydası yok, evet. Kardeşim yok da. Abi YouTube için olmasaydı birçok seriyi muhtemelen yarıda bırakırdım. <laughs> Bu, bu da o serilerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Ama yarıda bırakamayacağım. YouTube için, her şey YouTube için. Allah'tan gelecek olan üçüncü oyun arkadaşlar. Şey, siz söyleyin adını. Toplu. Ya co-op bir şekilde oynanabiliyor diye biliyorum. Beraber korkarız onda. Acaba burası... Burada yalnız değilsin mi? Acaba burası Shining oyununa gönderme miydi? Çok merak ettim bak. Evet, kazadayız şu an. Neyse. Bu oyunda bilmeyenler için söylüyorum. Hiçbir şekilde saldıramıyoruz. Bu oyunda sadece kaçabiliyoruz. Kaçabiliyoruz, korkabiliyoruz. Tek yapabileceğimiz bu arkadaşlar. Bir de ölebiliyoruz arada. Ama nasıl olacak bilmiyorum.
Fuck.
Bak. Evet, şuralar öğretici.
Lynn? Lynn!
Lynn'i bul. Görevimiz Lynn'i bulmuş. Evet. Bu şekilde ölebiliyoruz arkadaşlar. Oğlum yol orada değil miydi lan? <laughs> Daha oraya yeni başladık lan. Yeni başladık. <laughs> Tamam, yol orada değilmiş arkadaşlar. Yol burada. <laughs> Ama orada da olabilirdi. Löps diye atladım ya. Oğlum ben ne diyorum? Öğretici olması lazım. Neden göstermiyor hiçbir şey? Bak boşluğa bas falan diyor burada. Az önce demiyordu. <laughs> Ha, sağ ve sol. Atmosfere bakar mısın? Ne kadar korkunç. Aa, bizim burada staminamız falan yoktu değil mi? Önemli olaylar kameranızı kaldırmak için bunu falan basın. Kayıt olayına doğru şekildedir. Evet. Kırmızı yanarsa, renk muhabbeti yanarsa doğru bir şekilde ilerliyoruz.
Shit. Jesus. Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn!
Lynn burada değil arkadaşlar. Tamam, burada yapacağımız bir şey yok. Gece görüşünü nasıl açıyorduk? Evet, böyle açıyorduk. Güzel. Bunu da buldum hemen. Kameramı indirebilir miyim? Bir saniye. Taba basınca görevimiz...
Find Lynn.
Evet.
Nothing matters but Lynn.
Peki şöyle yaptığımda daha mı iyi görüyorum? Sanki daha iyi görüyorum ama pil ömründen gidiyordu galiba bu. Neyse. Birazdan öğreniriz arkadaşlar.
<gasps> Oh, oh, fuck me.
O ne lan? Siktir.
Fuck, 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 fuck. That did not happen in the crash.
Bu kazada olmuş olamaz zaten.
Fuck this. Lynn.
Ay, iğrençliğe bakar mısınız? Bu Lynn değil değil mi lan? Yo, Lynn değil. Bu pilot. Evet, bu pilot. Pilotun iç organlarını falan sökmüşler. Oğlum bu ne? İğrenç. Peki yolumuz nerede? Burada. Oğlum çok karanlık. Sol altı. Aha, buna basarak geriyi görebiliyoruz. Tamam, güzel. Bunu şimdi göstermesen iyiydi sanki. Ama çok da geriyi göstermiyor sanki. Boynunun yettiği kadar gösteriyor arkadaşlar, evet. Orada bir şey yazıyordu sanki ya. Aa, kameranın pili çok hızlı bitiyor. Aa, rek. Aa, köy.
The town. Oh, thank God.
Bir kasaba teşekkürler her şeyden diyor.
I thought we were miles from anything.
Tamam, buraya geldi köyümüzde. Ama gelmese daha mı iyiydi? Oğlum köy çok kötü bir yer ya. Ama bu arada çok hızlı geldim buraya ama bu ne? Normal bir şey. Oğlum müzik niye böyle girdi? Aşağıda bir ışık yanıyor. Buraya bakalım bir. Burayı çalabiliyoruz mu?
Hello? I'm lost and hurt.
Kayboldum ve yaralandım. Alın beni içeri. Yapmamız gereken bir şey var mı? Görevimiz hala Lynn'i bulmak. Buralarda bir şey yok. Camdan giriş var mı? Yok. Buralarda bir şeyimiz yok ya. Yolumuz aşağı devam ediyor. Bunlar yıkılmış evler. Herhalde heyelan falan olmuş arkadaşlar. Oradan bir ses geldi lan. Oradan bir ses geliyor arkadaşlar. Bu arada kaç tane pilim var? Nereden görüyorduk lan? Pil muhabbeti de vardı bu oyunda bir de. Burası ne lan öyle ya? Yani normal bir insan buraya hızlıca girer. Ama bu oyunu az çok bildiğim için, birincisini oynadığım için buraya hiç öyle bir giriş yapasım yok.
Is anybody there? Please.
Oğlum ben çok gerildim. Ananı!
Hey. Hey, man.
Yaşıyor musun? Ölmüş mü?
Oh, shit. Oh, shit, you're...
Sesi kıstım diyen var. Oğlum ben ne yapayım? Ben de mi kısayım kardeşim sesi?
Just happened.
Ya bir şey mi oldu? Yok. Şu notu almam gerekiyor muhtemelen de. Evet bakalım ne yazıyor. Ee, sevgili tatlı Eli'yi. Okuyabiliyor muyuz? Arkadan çok garip sesler geliyor. Vallahi korkuyorum. Yaptıklarınıza katlanamıyorum. Ha bu intihar etmiş. Son tecavüzümden. Oha, tecavüz etmiş ve intihar etmiş. Ve Tanrı'dan af diliyor. Son tecavüzümden sonra Tanrı beni affetsin. Ee, e, e. Ananı. Kaçmam mı gerekiyor? Abi yapma ya. Arkadaşlar bu oyunu bırakalım mı? Ne yapalım? Bence devam etmesek de olur.
Buralarda pil falan yok mu? Yok. Pil durumum kötü. Oğlum yok, yemin ederim chat var ya şu an bana acı çektirmek için devam yazıyor ya. Arkadaşlar rüyama falan girer bu oyun bak. Net ki. <gasps>
Flesh is
Sacrifice, bu kurban niye ediyorsun oğlum? Kurban falan diyor. Peşimden biri gelmese bari hemen. Yalancı, yalanın babası. Kameranın şarjı bitiyor da. Ama kamerası da buralara bakamıyorum. Ne yapayım? Bu kapıyı açamıyorum değil mi? İşaret işaret koy. Ha böyle inceleyebiliyoruz, tamam. Orada birisi var ya. Furkan. Beyler arkadaşlar yalnız değilim. Bakın tamam chatte siz varsınız da. Ben inanılmaz geriliyorum. İnanılmaz geriliyorum. Abartmıyorum bak şu an inanılmaz gerilmiş durumdayım. İleriye gidesim yok. Bu ne lan? Ha hayvanmış bu. Abi git yanına ne yapabilir en fazla değil mi? Aynen kardeşim. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Her yerden bir ses çıkıyor. Ha gizlenebiliyoruz bunun içine. Aa bak bu tatlı. Bunu sevdim, ben geri çıkıyorum. Aa birine bir şey yapıyorlar. Biri koşturuyor mu üstümüze doğru? Bu ne oğlum? Buraları niye kaydetmiyor bu arada oyun? Abi kapıyı neden tıklatıyorsun? Açsana kapıyı direkt. Kapıyı geri kapat. Ne yazıyor? Ee... Ne dişimdeki telleri ve sarkık bacaklarımı silah olarak kullandım ne demek oğlum? Fakat fakat çocuk yapma amacında olan yarraklar vardı. Oğlum bu ne biçim konuşma? <laughs> Emre mi yazdı oğlum bu çeviriyi? Harbiden Emre mi yazdı? Aynı korku.
Lusu'yla Daniel'i kör eden yıllar önceki kendimi gördüm diyor. Oğlum biri daha herhalde bunlar Liza diye biri var burada. Böyle bir şey yazmış. Ağlamaya çalıştım fakat yapamadım ve uyandığımda kendimi şehvetle ıslanmış his buldum. Bir erkeği içimde hissetmek için fena arzuluydum. Ve bu his korkudan çok da farklı bir his değildi. Sizin tekniklerinizi denemeye çalıştım. En büyük rahatlamayı sizin erkeklik aletinizi içimdeyken alırdım. Ve samimi bir dua rahmimdeki Deccal'ı öldürmüş olandır. Bu oyun akıl hastanesinde geçmiyor, köyde geçiyor. Bunun arka tarafı falan nasıl bakıyorduk arkasına, önüne? Var mıydı arkası falan? Yok. Arkadaşlar, peder. Ha, bandaj da var burada bu sefer.
Find Lynn.
Ha, bandajlarımızı orada görebiliyoruz, tamam.
Nothing matters but Lynn.
Ee, peder arkadaşlar birine tecavüz etmiş. Deccal meccal muhabbeti. Bu Liza'ya tecavüz etmiş. Liza da bu arada şey yapmış. Yatakların altına sürünerek gizlenebilirsin. Nasıl? Aa, tamam. Güzel. Ha, bunların hepsine gizlenmeymiş ya. Tamam. Buralar öğretici arkadaşlar. Bizim için de öğretici. Üstüme doğru mu açılıyor? İyi, buralar aydınlık da bundan sonrasında ne yapacağız? Ben bir de şu an ortalardan ortalardan gidiyorum ama kimse beni uyarmıyor. Aha, burada bir şey var.
That's... Oh, that's fucked up.
Bu berbat bir durum. Aha bak orada birisi var, yürüyor. Peki bunlar ne? Bebekler. Bunlar bebekleri kurban falan mı ediyorlar? Yapacağınız korkuya sokayım kardeşim. Kilidi aç. Ne oldu be kardeş? beş karık sektik. <laughs> Yaşar podcast olarak kullanıyorsam beni şu an. Kardeş buna çok hazırlıklı ol. Bu oyun çok çığlıklarla geçecek. Bu oyun kesinlikle çok çığlıklarla geçecek. Podcast olarak kullananlara duyurulur. Bir müzik başladı. Koştursam mı, ne yapsam? Arkama neyle bakıyorduk lan? Ha, altla. Arkamız temiz.
Oğlum atmosfer çok gergin. Her, her yerden bir şeyler gelecekmiş gibi ses var. Ömer bak, eğer buradaysan kardeşim lütfen bırak o oyunu falan.
Satanas inimica Dei.
Şeytan tanrı gibi bir şey. Ömer eğer buradaysan bak, beraber oyun oynayıp bırakmıştık.
God.
Benimle beraber oyna lütfen, izle. Bildiğim her şeyi unutacağım. Gerçek anlamda unutacağım. Oy, burası kurban ettikleri yer herhalde. Abi iyi yayınlar seviyorsun. İyi ki Outlast iki oynadığım için. Kaçıyor. <laughs> Alperen teşekkür ederim kardeşim. Aboneliğin için teşekkür ederim. Ee, ebenin, ebenin feryadı mı? O da bu küfür gibi lan. Bebek geliyor, bıçağı hazırla, gece ebesi. Nakarat mı? Şükürler olsun fırtına durdu. Düşmanım doğduğu safaha ulaşmak için daha fazla bekleyemeyiz. Tapınak kapısında ölmek için. Evet. Arkadaşlar burada kurban ediyorlar. Bayağı kötü kurbanlık dönüyor burada. Peki ben burayı kaydettim mi? Kaydet, burayı kaydetmedi kamera. Peki biz linçi bulmaya çalış...
What in...
Aa, bebekler var. Bebek mi lan bunlar? İnsan mı?
God.
Bak. İğrenç. Beni de bunlardan yapacaklar birazdan arkadaşlar. Geldiğim yol değil değil mi? Burası yok. Oğlum benim pilim bitiyor. Pilim yok başka. Kamerasız devam edeceğim arkadaşlar. Her şeyi gösteremeyeceğim. Üzgünüm. Sürünmek için C tuşuna bas. Ah. Arkadaşlar affınıza sığınarak tamam, öğretici kısmı böyle katledin huzur. Bir dakika, orada biri mi var? Evet arkadaşlar, affınıza sığınarak birinci bölümü burada bitiriyorum. Kısa olacak. Zaten oyun kült, eski bir oyun. Ee, YouTube'da fazla biz de hızlı bir şekilde atacağız ama e, birinci oyunu burada, birinci bölümü en azından burada bitirmem gerekiyor. Hemen bir şey yapıp geleceğim çünkü. Ee, arkada, kulağımın içinde biri konuşuyor ama konuşmaya devam etsin. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.